Evet arkadaşlar, bir dokunulmazlık oyununda yine sizlerle birlikteyiz. Ee, evet, eğer izin verirseniz önce ünlülerden başlamak istiyorum. Geçen hafta dokunulmazlık oyunu onlar kaybettiler. Adaya bir arkadaşlar veda etti. Ee, Kadir'le başlayalım. Kadir, e, oyunlar için ne demek istiyorsun?
Ya adada çok zorluk çekiyoruz. Açlık sınırı zaten zirvede. Yani açlıktan bakın ne hale geldim. <laughs> Ağlayacağım. Özledim ben ailemi özledim.
Açlığınızın biz de farkındayız. İki haftadır özel oyunlarını kaybediyorsunuz. Dokunulmazlığı geçen hafta kaybettiniz. Ahmet, sen bu konuyla ilgili neler demek istiyorsun?
Evet Acun Bey, gerçekten çok zorluk çekiyoruz. Adada şartlar gerçekten çok zor. Ee, ama kendimize güveniyoruz. İnşallah bu dokunulmazlık oyununu kazanacağız. Rakibi bir kişi daha eksiltip yolumuza devam edeceğiz.
Şimdi isterseniz gönüllere dönelim biraz da. Ee, gönüllülerden e, Yusuf, geçen hafta seninle Mehmet arasında bir tartışma olmuştu. Bu konuya bir açıklık getirmek istersen söz sende.
Evet Acun Bey, e, geçen haftaki ödül oyununu kazandık ama çok zordu. Çünkü ünlüler tarafından yani haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Hele Mehmet arkadaşımız yüzünden kolum yaralandı. Ya bence biraz daha yumuşak olabilirler. Ama herkes aç olduğu için yani saldırıyor. Yapacak bir şey yok.
İsterseniz bunları ada konseyinde konuşalım. Şimdi isterseniz dokunulmazlık oyununa başlayalım. Oyunu görelim. Yarışmayı başlatıyorum. Ee, herkes iki elli direği tutsun. üç, iki, bir. Tolga çok zorlanıyor. Tolga çok zorlanıyor. Tol- Tolga bıraktı. Tolga bıraktı. Tolga diskalifiye oldu. Fırat bıraktı. Fırat elendi. Fırat elendi. Yarışmada son üç kişi kaldı. Yusuf ve Mehmet çok zorlanıyor. Mehmet bayağı zorlanmaya başladı artık. Kadir de çok zorlanıyor. Kadir, Kadir bırakıyor mu? Hayır, tuttu. Tuttu. Kadir tuttu. Mehmet iyice zorlanmaya başladı. Ve Mehmet düştü. Mehmet bir sakatlık geçiriyor. Sağlık görevlileri girdi oyun alanına.
Evet, Mehmet oyundan çıkıyor. Son iki kişi kaldı yarışmada. Yusuf ve Kadir yarışmada kalan iki isim. Evet, e, son iki kişi kaldı. Yarışma kurallarına göre sonuna kalan iki kişi zirveye ulaşması gerekiyor. Zirveye ilk ulaşan dokunulmazlık sembolünün sahibi olacak. üç, iki, bir.
Hadi Kadir. Kadir yapabilirsin.
Yusuf zorlanıyor. Yusuf zorlanıyor. Kadir zirveye dokunması gerekiyor Kadir'in. Ve Kadir kazandı. Dokunulmazlık sembolünün sahibi Kadir. Kadir'i tebrik ediyoruz. Evet, uzun süredir e, ünlülerden biri dokunulmazlık sembolü kazanamıyordu. Öncelikle ünlüleri, sonra Kadir'i tebrik etmek istiyorum ve dokunulmazlık sembolünü Kadir'e veriyorum. Bu konudaki duygu ve düşüncelerini alalım.
<clears throat> Öncelikle <coughs> ödül kazanmak gerçekten güzel. Çünkü bir dokunulmazlığım var. Dokun. <laughs> Öyle de espritüelimdir. Yani mutluyum ben böyle ödülü aldığım için. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Saygılar.
Tebrik ediyoruz Kadir'i. Ee, peki biraz e, sonra oynanacak olan ödül oyunu için neler söylemek istiyorsun?
Ee, ödül oyunu da alıp Survivor'ı kazanmak istiyorum.
Seni yerine alıyoruz Kadir.
Teşekkür ederim.
Evet, e, bir dokunulmazlık oyunu daha sonuna geldik. Sizleri adalarınızı uğurluyorum. E, o ada konseyinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir ada konseyinde yine birlikteyiz. E, dokunulmazlık sembolünü alan ünlülerle e, dokunulmazlık sembolünü alamayan gönüllüler bir arada. E, gönüllülerden biri adaya veda edecek. E, o yüzden buradayız. E, ancak bu e, gerilim, tansiyon iyice yük- yükseldiğini düşünüyorum. E, Selami'nin sakatlığından dolayı oynayamamasına takım arkadaşlarından e, büyük bir tepki gelmiş. E, ve yarışmanın hani son dakikada kaybeden e, Yusuf'a büyük tepkiler gelmiş. Fırat, bu konuyla ilgili sen neler düşünüyorsun, neler demek istiyorsun?
Ee, ada şartları çok zordu. Yusuf daha çok dayanabilirdi yani. Ondaki kuvvet hiçbirimizde yoktu. Biraz daha yapabilirdi. Selami'ye söyleyecek bir laf bulamıyorum. Ünlüler gerçekten başarılıydı. Tebrik ediyorum.
Öncelikle Fırat'ı tebrik ediyorum e, bu gentleman konuşmasından dolayı. E, isterseniz e, artık oylamaya geçelim. Öncelikle e, Yusuf seni alalım.
Öncelikle yarışmayı kaybettiğim için çok üzgünüm. Kazanacağıma inanıyordum ama işte elimin sakatlığından dolayı kaybettim. Ve artık adadan gitmeye zamanının geldiğini düşünüyorum. Ailemi özledim, sevdiklerimi, herkesi çok özledim. Ve elenecek kişinin ben olmasını, yani kendime oy kullanacağım. Artık gitme zamanı geldi. Hoşçakalın.
Bizi çok yıpratan Yusuf'u adadan elememiz lazım. Takım için yararı yok.
Ee, ailesini çok özlediği için yani Yusuf arkadaşımızı elemek istiyorum. O yüzden Yusuf'u yazıyorum.
Ben sakatlığımdan dolayı oynayamadım ama bu adanın hakkını veremeyen insanlar var. Ben o yüzden Yusuf gitsin diyorum.
Evet, şu an e, oyları elimde tutuyorum. İlk oy Yusuf. İkinci oy Yusuf. Üçüncü oy Yusuf. Yarışmanın e, kuralları gereği son oyu da açmam gerekiyor. Son oyu da okuyalım. Son oy Yusuf. Yusuf'un yaşam çubuğunu alıyorum. Ve Yusuf adaya veda ediyor. Ve Yusuf adaya veda etti.
Papi, papi, papi chulo, papi, papi, papi.